Oğlum o ne? O ne? <laughs> İsra! Baksana şuna. Hayır! Kaç! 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 Hadi! Arkadaşlar bir hazine olduğu ve bu hazinenin bir canavar tarafından korunduğu söyleniyor.
Ne?
Bir canavar varmış ve kızım o bizim bahçemizin altındayım ya, hadi bakalım. Onu bulabilecek miyiz? Hadi. Şunların hepsini bir fullleyelim. Şunu fulle. Şunu da dinamit verdi. Tamam tamam, her şeyimiz fullendi. Şimdi gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan böyle kazdığınız zaman en aşağı noktada arkadaşlar bir kapı gibi bir yer varmış. Canavarın oraya giren. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bakacağız. Hazır mısın? Üstümüzü saçma sapan gereksiz şeylerle doldurma evladım. Ha, şöyle. Şimdi kaç metreye kadar inmemiz gerekiyor onu hiç bilmiyorum. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Acayip olacak çekiyor.
Niye buradan kazıyor, kazmadığımız yerden kazıyor?
En köşe yerlerden kızım, en köşe yerlerden yerine gidebiliyormuş. Şuraya ışık tak bakayım evladım. Kazdığımız yerler ortası oluyormuş. Köşelerden kapıları mı ne varmış bunun giriş kapıları? Şuradan şöyle iniyoruz aşağıya. Şu an kaç?
Bak bak altın galiba.
Niye inemiyoruz aşağı? Ana anahtar bulduk. Ne anahtarı bulduk?
Kapının anahtarı.
Bir dakika bakayım. Allah Allah. Bak bak bak.
Anahtarı satmadı.
Kızım anahtar yok ki, git. Anahtar köşede gösteriyor bak. Aa!
Hı.
Sandığın anahtarı mı?
Evet. İşte kapının da anahtarı olabilir.
Bir dakika, sandığın anahtarı mı bu? Bakacağız şimdi arkadaşlar. İniyoruz şöyle bakalım. Dimdik iniyoruz. Oy, bu olmadı işte. Şunu şuraya tak. Hemen şuradan alalım. Hemen buradan da bir temizleyelim. Bakayım nereye gidiyor burası? Şöyle gidiyor. Kıvrılma yaşıyor bak, farkında mısın?
24-25 metre.
25 metredeyiz arkadaşlar. Aman Allah'ım, aşağıda canavar var deniyor. Hazır mısın? O canavarla karşılaşmaya kızım ha?
Evet. Hazır.
Tamam gidiyoruz aşağı doğru. Aha. Aha.
Burası kış köşemiz burada.
Buraya bomba atacağız şimdi arkadaşlar. Kayaları delmek için bomba atıyoruz.
Evet.
Şunu tak şuraya. Şöyle aç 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 aç.
Platinyum gelecek. Şey böyle 40'lara 50'lere ince platinyum geliyor.
At canım. İnşallah lamba patlamaz. Hayır patlama. Çok güzel. Şuraya şuraya. Şuraya da at şunu. Patla. Üf. Nasıl yok ediyor ama. Bir daha bir ses geliyor sanki oğlum.
Aşağılara ince platinyum geliyor.
Ne oluyor orada?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Su damlama sesi geliyor.
Tamam, su damlama sesi. Oyunun başından beri aşağı indikçe korkunç sesler gelmeye başladı. Demek ki oyunun bunun sebebi belliydi.
Evet. Bununla ilgili bir şey oldu vardı yani.
Evet. Nereye geldik ya? Oğlum ne oluyor?
Şahane.
Şuradan çıkacağız, tamam. Dur, iniyoruz. Ana bizim kendi yerimize geldik. Ben en iyi sıfır gideceğim.
Gol.
Ben sıfır gideceğim buraya. Sıfır gideceğim. Şimdi şöyle.
Gol.
Ver bakayım canım şuraya. Tamam. Böyle sıfırdan ineceğiz arkadaşlar. En dibe kadar. Kaç metredeyiz? Şöyle inelim ya. Ha işte inme diye ben buna derim ya. Bak gördün mü? Devam ediyoruz.
Bir çekirdeğe ulaştık.
Bismillah.
49 metre.
At oğlum. Oğlum beni patlatma. Oo çok iyi.
Oha gitti. <laughs>
Yusra gidiyoruz. Ya bir dakika, fener alıp çıkalım şuraya ya. Fenerimiz yok. Fener alalım. Yani fener dedim lan, Allah geliyor geliyor bak. Kesin bir şeyler olacak.
Evet.
Kesin bir şeyler olacak.
Bak burada cikcikler atıyor. Çık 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 falan atıyor.
Lamba ver oğlum koçum, lamba ver, lamba ver, lamba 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 lamba.
<laughs>
<laughs> Bir dakika, şarjımızı şey ettirmedik. Tamam, şarjı da fullledik. Arkadaşlar efsane bir silah. Bakar mısın şimdi? Git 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 diyor. Allah'ım. İniyoruz da iniyoruz. Tamam. Bak bak bak, sese bak. Sadece sesi dinle bak. Gördün mü? Biz nereden indik oğlum aşağıya? Biz
Bomba atsana bir tane.
bakayım. Bura bizim kendi kazdığımız yer şimdi. Buradan geldik. Bir dakika, bizim yerimiz neresi? Biz buradan gideceğiz ya. Tamam. Fener tak. Işığımızı. Direkt iniyoruz aşağıya.
Gol.
İniyoruz Yusra. Hazır mısın kızım? 58 kaç metrede bitiyor bu oyun?
58 bence 80'de biter.
80 değil mi?
Gold, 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 gold. Gold. Arkana bak.
Tamam evladım, dur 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 dur. Önemli değil onlar. Her şeyimiz zaten var bizim. Evet arkadaşlar, ucuna geldik gibi geliyor. 63.
Taşlar değişmeye başladı bak. Buraya şey atacağım.
Lamba patlaması çok güzel. İniyoruz iniyoruz iniyoruz. Hadi 74. Tamam. Patlatalım orayı. Çok güzel.
77 geldik geldik.
70. Üf.
Baba arkada bak.
Burada çok şey var ya.
Arkanda boşluklar var bak.
Tamam, onlar önemli değil. Biz dümdüz indik aşağı şu anda. İniyoruz iniyoruz iniyoruz.
Etrafını kassana. Platinyum.
Bir dakika bakayım, bura nere?
Platinyum.
Dur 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 dur.
O ne? O ne baba? O ne baba?
Diamond o, diamond.
Diamond, diamond, diamond satacağız.
Bu ne oğlum?
Diamond al. Diamond.
Ana!
Hangi yere geldi?
Bak!
Oğlum o ne?
O ne ya? <laughs> Ben görmedim.
Fener tak bakayım. Hayda, fener çalışmıyor. O ne? <laughs> İsra, baksana şuna. Hayır! Kaç! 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 Ay, şurayı açar mısın? Şurayı açar mısın ya? Şuraya bir ışık tak. Oğlum bu da çalışmıyor burada. Biz ne yapacağız şimdi? Şurayı aç koçum. Şuraya ışık.
Platinum, Diamond,
Demek ki bu şeyde çalışmıyor bu kısımda.
Diamond, Diamond.
Kızım o önemli değil şimdi.
Zengin olduk Diamond'la.
Asıl hazineye gideceğiz biz. Şuradan bir şey yapalım. Şurayı bir açalım şöyle.
Diamond, Diamond. Ha la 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 la.
Oğlum o da çalışmıyor hiçbir yerde bir şey ya. Şöyle açar mısın canım, ışık girsin şuraya.
Diamond.
Şuraya fener koyacağım bir tane.
Diamond ne demek baba?
Aa bak. Bak şurada çalışıyor, orada çalışmıyor. Yani şu seviyeye koyunca çalışıyor.
Diamond.
Kızım Diamond'u geç şimdi. Bir girelim ya, ne olacak ya Allah aşkına. Oğlum gör. Ne ara görmedi değil mi? Yusuf karşıya koşacağım şimdi, tamam mı direkt? Gidiyor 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 gidiyor. Gider gider. Sığmadı ayıcık.
Ha.
<laughs> 111 metredeyiz arkadaşlar.
Geliyor.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, o öyle gidip geliyor. Ben şuraya saklansam. Allah geldi. Oo, çok pis koşuyor bu. Ay, <laughs> Allah çakacak şimdi. <laughs> Gitti mi gene? Ben Yusuf o sağa döndüğü zaman dümdüz koşayım mı? Görmedi değil mi?
Köstebek canavarı. <laughs>
Nereye gideceğiz ya? O sola gittiği zaman sağa koşayım. Nereye koşayım? Koşayım bir yere artık ya.
Uç bence.
Yusuf bence karşıya gideceğiz direkt. Aynen.
Jetpack'le bence uç.
Şuradan gideceğiz. Koşuyorum arkasından. Görmedi.
Görmedi.
Görmedi. Geliyor mu?
Labirent.
Nereye gittiğim hakkında... Oğlum bir tane daha var. Bir tane daha var.
Şu arkasını dön.
Bence diğer daha taraftan git.
Koş! Hayır, karşıya koşmam lazım. Hayır, yakalanacağız galiba. Hayır, hayır, hayır. Çok dibimde gibi.
112 metre altındayız.
Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Jetpack'le niye uçmadı bu?
Nereye geldik?
<laughs>
Aa, hazineyi bulduk. Yusra. Hazine?
Hiçbir kimse yok burada.
Yusra bitireyim mi? Heyecan yaşamak istiyor musun?
Bitir. Heyecan açmak istiyorum.
Bence de arkadaşlar, çok hızlı biterse oyunun ne anlamı kalır canım yahu? Bir daha bakalım mı? Arkadaşlar biz içeride bir tane var sanıyorduk. İçeride 3 tane canavar varmış. Bir şey diyeceğim. Bir tane hazine varsa belki birkaç tane daha hazine vardır. Bak bak bak. O değil mi? Değilmiş. Bak bak bak, ışığı gördün mü?
Gerçekten böyle bir şey var mı?
Bak bak bak. Bak. Aa, burada kullanılmıyor. Dinamit atacaktım. Gelme oğlum, bakacağız gideceğiz sadece. Dön arkanı. Oğlum ne biçim canavar. Bu bildiğin köstebek. Canavar köstebek.
Gelebilir baba. Git bence.
Oğlum gelmeyin la. Şşş.
Bence git, bitir bitir.
Gideceğim gideceğim. Merak ediyorum içerisinde daha neler var buranın. Arkasını dönmüş.
Aldıktan sonra bakarız baba. Boş ver hadi git.
Gelmiyor gelmiyor. Bakayım şu taraf bir yere gidiyor mu? Gitmiyor. Bu tarafa gideyim mi?
Gelirse senin suçun olur.
Görmüyor o kadar yakından. Sağ tarafta bir yer olabilir. Gidiyorum ya.
Git git.
Gidiyor Allah. <laughs>
Git şunu, geliyor.
Vallahi koşturuyor. Buraya gidiyor.
Geliyor.
Daha korkma ya, sakin ol. Her şey babanın kontrolü altında bebeğim. Şimdi. Hadi bakalım.
Anahtar.
Hazır mısın? Anahtar ona olur inşallah diyoruz. Hadi. Aç bakalım oğlum şu altınları. O kadar canımızı tehlikeye attık hadi. Oğlum bu ne? Alay mı ediyorsun benimle sen? Anam oğlum bir de canavar yani. Allah! Hayır. Ha Allah gitti. 3 tane birden köstebek canavarı saldırdı.
Zengin olmak için canımızı tehlikeye attık.
Yusra bir dakika. Biz öldük. Bana bak. Ben anladım şimdi Yusra, biz öldük. Sahibi tekrardan bu evin altında hazine var dedi, oraya ilan koydu.
Anladın mı? O evde hazine arayanların hepsi aşağı iniyor ve köstebek canavarlar onları yiyor. Bak! Bu kadar gizemli olamazsın. Arkadaşlar bu tamamen bir şirket tarafından kurulmuş, canavarları da aşağı yerleştirilmiş. Aşağıda para var, altın var deyip insanları kandırıyorlar. Biz öldük normalde. <laughs> Ama oyun çok güzeldi.
Evet.
Biz videoyu beğendik arkadaşlar. Sizler de beğendiyseniz videoyu beğenin. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize bakın, görüşmek üzere.